çocuklar. Umarım iyisinizdir. Bugünkü etkinliğimiz çok güzel. Annenizle beraber çok güzel vakit geçireceğinizi düşünüyorum. Başlayalım mı? Hazır mıyız? Evet, bize gerekli olan malzemeler makas, iki tuvalet kağıdı, beyaz veya renkli de olabilir çocuklar. E, evinizde hangi e, tür e, tuvalet kağıdı varsa onları kullanabilirsiniz. Ve e, prit de gerekiyor çocuklar. Pritle de tuvalet kağıtlarımızı yapıştıracağız. Yapacağımız etkinliğin örneğini bir gün öncesinden size hazırladım. Şunu yapacağız çocuklar. Benim en sevdiğim etkinliklerden bir tanesidir. Evet bunu sevgili annelerimize şu anda evde kaldığımız süre içerisinde çok yorulan annelerimize hediye etmek amacıyla yapabiliriz. Hadi onları sevindirelim. bize bir kart çizimi ile başlıyoruz kalbimizin iki kanadının birbirine eşit olması gerekiyor. Bunu yapabilmemiz için öncelikle kağıdımızı alıyorum. İkiye katlıyorum. İki eşit parça olması gerekiyor. Evet. Ve katladığım bu kağıda şu açık kısım sağ tarafta kalsın. Kapalı kısım solda kalsın. Kalbimizin katlanmış yarısı şu şekildedir, bunun yarısını buradan başlayıp önce çiziyorum ve daha sonra makasla bakın çift şekilde iki kağıdı aynı anda kesiyorum ki iki eş parça elde edeyim simetrik olmasına dikkat etmemiz gerekiyor çocuklar. Kesiyorum. Evet, ikisini aynı anda kestiğim için açtıktan sonra bakın iki eş parça elde etmiş oluyorum. Bu çıkan şablonumuzu bu çıkan şablonumuzu başka bir kağıda aynı boyuttaki başka bir kağıda çizmeye çalışayım. Evet. Şöyle dikkatli bir şekilde yavaş yavaş çizeyim. Kağıdı hiç kaydırmayalım. Pardon, bu tam olmadı. Evet. Şöyle hiç kaydırmıyorum. tane eşit kalde ihtiyacımız var. Bakın aynısı diğer kağıda çıktı. Bunu da kesiyorum. dikerse düzgün kesmiş olurum. Kalan parçaları da şöyle bir kenara alayım. İkisi ikiz kalp oldu. Bunları bir kenara aldım. Benim daha önce kestiğim size gösterdiğim örnekteki boyut biraz daha farklı. Bu 70 çarpı 50 boyutunda bir kağıda kartona yapılmış. Karton olması daha iyi olur çocuklar. Çünkü e, kağıt yırtılabilir diye düşünüyorum. Siz daha kalın e, mukavva veya e, daha ince kartonlar kullanabilirsiniz. Evet. Daha önce tuvalet kağıtlarını bakın buradaki ayrımlardan kare kare dikdörtgen olan ayrımlardan kestim. Bakın şu şekilde kestim. Yaklaşık iki buçuk tane tuvalet kağıdı kullandım. Sizin yapacağınız kalbin boyutu daha küçük olabilir, orta büyüklükte olabilir. O size kalmış bir şey. Bakın önceden hazırladım. Bu şekilde kestim. Birim birim. Biz de bu birimleri kullanıp birimden bütüne doğru bir etkinlik yapacağız evet piritimi aldım piritimi açıyorum şu şekilde buraya koyuyorum ve tuvalet kağıdına şu şekilde parmağım tam ortasına gelecek şekilde büzüyorum ama parmağım tam ortada olacak alıyorum ve piritimi yapıştırdıktan sonra piritimi sürdükten sonra şu üst köşeden başlıyorum çocuklar yapıştırmaya. Evet, yapıştı. Gördüğünüz gibi yapıştı. Diğer birimleri de bu şekilde devam ettirerek yapabiliriz. Bakın. Şöyle çekip sıra sıra gitmeye çalışıyorum. Evet. Sakin sakin, temiz temiz. Yalnız e, kestiğimiz peçetelerin yırtılmamış olmasına dikkat edelim. Böyle bu şekilde düzgün keselim. Devam. Devam ediyoruz. Evet. Devam ediyoruz. şik olması çok önemli çocuklar boşluk oluşturmayalım hepsini yan yana yapıştıralım bakın bir elimle de bunları çekip bu şekilde yapıştırıyorum. üstten başlıyorum sonra aşağı doğru kayıyorum parmağımızı da güzel bir şekilde bastırırsak kağıdımız hemen yapışır bakın bastırıyorum bu şekilde devam ediyor çalışmamız bu kadar. İsterseniz bunu bu şekilde duvarınıza asabilirsiniz. Bakın arkası karton şeklinde. Bunu duvara, kendi odanızın duvarına veya annenizin duvarına asabilirsiniz. Veya şu şekilde çift yönlü hani biz iki tane kalp kesmiştik ya ikiz kalp kesmiştik biz iki eşit kalbi üst üste getirdiğimiz zaman bakın dolgulu bir kalp elde etmiş oluyoruz. Bakın ne kadar da hoş görünüyor. Bakın. Biz bunları bir gelin yapıştıralım. Bunu nasıl yapıştırabiliriz çocuklar? Öncelikle Peligon yardımıyla şöyle bir güzel Yayalım yapıştırıcımızı. Evet. İsterseniz sıcak silikon tabancasıyla da yapıştırabilirsiniz bunu çocuklar. Elinizde hangi yapıştırıcı mevcutsa onu kullanın. Evet, şimdi şuna da biraz daha sürelim. yapıştırmadan önce çocuklar ben mesela tavandan aşağı doğru sarkıtmak istiyorum veya e, şu duvar köşemizin köşemizin e, tavanından sarkıtıp bu şekilde kullanmak istiyorum diyorsanız bir keten bantı alıp sizin elinizde varsa e, kalın ipler de olur. Ama beyaz olmasına dikkat edersek daha hoş olabilir. Şu şekilde keten bantımızı kesiyoruz arkadaşlar. Ve kalbimizin tam ortasına denk gelecek şekilde yapıştırıyoruz. Uzunluğunu size bırakıyorum. Uzunluğuna siz karar verin. Şöyle kalbin tam ortasına. Evet. Bunu da sağlamlaştırmak amacıyla bir kolibandı bandı, veya bir zımba. Hani elimizde hangi malzeme varsa çocuklar, onu kullanalım. Şöyle bir parça koly alıp bandın üzerine yapıştıralım. Ve tarafta da daha sağlam. Olur. parçamızı tam üstüne gelecek şekilde şöyle denk gelecek şekilde yapıştıralım. Kontrol edelim. Sağa solu. Tam denk gelmek üzere. Şöyle üstten de biraz bastırırsak olacak gibi. Çocuklar bu fidik kalbimiz hazır. Annelerimiz çok sevinecek diliyorum. Şimdi bu kalbimizi havaya kaldırdığımız zaman bakın şu şekil oluşuyor. Döndürelim. Büyük olduğu için şöyle ikiye katlanır gibi oluyor ama tabii bunu duvara istiklediğinizde daha düzgün duracaktır. Şöyle tekrar bakalım. Arkasına da baktığınız zaman üç boyutlu gibi görünüyor. Bunu annenizin odasının bir köşesine, en uç köşesine veya duvara istipleyerek kullanabilirsiniz. Kendi odanıza da daha renklerini düşünüp e, tasarlayabilirsiniz çocuklar. Şimdiden size iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.